Merhaba arkadaşlar, Yemek Yuvası kanalımıza hoş geldiniz. Bugünlerde çok moda olan dalgona kahve yapacağım. Genelde yapıyorum ama videosunu çekmemiştim. Dedim ben de çekeyim bari. Yayınlansın. Şimdi 3 kişilik yapacağım ama bugün yalnızım. Tek olarak kendim içeceğim. Bir bardak hazırlayacağım. Diğer kalan 2 kişiliği kavanozda bekleteceğim. Bir haftaya kadar kapaklı kavanozda kalabiliyor kremamız. Gayet bir kolaylık oluyor. Şimdi burada Nescafe'mizden 3 tatlı kaşığı alıyorum. 3 tatlı kaşığı da şeker alıyorum. Şekerini az yapabilirsiniz ama hiç olmadan olmuyor. Fazla da yapabilirsiniz. Artık damak tadınız neyi uygun görüyorsa, nasıl hoşunuza gidiyorsa o şekilde yapabilirsiniz. 3 kaşık da sıcak su ekliyorum. Ben biraz koyu kıvamlı yapacağım. 4 kaşık da ekleyebilirsiniz. Şimdi köpürtmeye başlıyorum. Sütümüzü kaynattık. Kremamızı üzerine ilave ettim. Geri kalan bu. Bunu da kapaklı olarak buzdolabına bekleteceğim. Kahvem de gayet güzel oldu. Şimdi inşallah yudumlayacağım. Sizler de yapıp deneyin. Bu harika kahveden keyif alarak içersiniz inşallah. Harika görünüyor. Yapıp denemek isteyen arkadaşlarımıza kolay gelsin. Afiyet olsun. Afiyet olsun. Beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapıp abone olmayı lütfen unutmayınız. Akşamları yapıyoruz çünkü oruçluk diye. Onun için gölgeli bir şekilde çekiyoruz videolarımızı. Artık bir ay için böyle olacaktır. Hayırlı iftarlar olsun. Hayırlı Ramazanlar olsun. Tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.